Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bugün Aydın Didim Akiniköy Mahallesi Yeşiltepe bölgesindeyiz. 730 metrekare arsa içerisinde 4+1 ayrı mutfak bir villa sunumu için geldim. Aslında 5+1 olarak tasarlanmış ama galeri şeklinde bırakmış. Yani salonun üstündeki yeri galeri şeklinde bırakmış. Şimdi hep beraber öncelikle binanın bahçe alanına, dış cephesine hepsine bir bakalım. Sonra içerisini daha detaylı bir şekilde tanıtacağız. Önü park, özel otoparklı, görmüş olduğunuz gibi çok güzel, geniş bir yüzme havuzu da mevcuttur. Alan çok geniş. Benim bir evim olsun, geniş bir bahçem olsun, varanda alanım geniş olsun, toprakla uğraşayım derseniz tam da sizin istediğiniz gibi bir villa değerli arkadaşlar. Şu anda savaklı sistem bir şekilde havuz yapılmış. İşte denge deposu, motor dairesi, varanda alanı zaten yeteri kadar büyük. Tabi acele ettik. Tam anlamıyla bitmemiş, eksikleri var değerli arkadaşlar. Eksikleri yaklaşık bir ay içerisinde tamamlanacak. Ha, ben bu evi beğendim arkadaşım, ben almak istiyorum, hemen tapumu almak istiyorum derseniz de süreci hızlandıracağız. Size maksimum 10 gün içerisinde bütün eksiklerini bitirip siz değerli dostlarımıza teslim edeceğiz. Sessiz yalıtımlı, montalamalı, yani hakikaten çok güzel bir alana sahip, güzel bir lokasyonda olan bir villa değerli dostlarım. Hemen şöyle bir otopark alanımızı, yaya girişimizi gösterelim. Tabii oraya girmeden önce havuzdan çıktınız. Havuzdan çıktınız, evin içerisine girmeden şurada da çok güzel bir duş alanı, duş yeri alanı yaratmış. Gayet de güzel olmuş. Hemen çelik kapımızın bulunduğu alan burası. Çelik kapının etrafında granit malzemelerle kaplamış. Yaya giriş kapımız, özel otopark alanımız ve karşımız tamamen park değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çocuk oyun parkı falan hepsi yapılmış. Yani hiçbir zaman kapanmayacak bir şekilde doğa manzaralı değerli arkadaşlar. Doğa manzaralı 730 metrekare arsa içerisinde harika bir villa. Bahçe duvarlarına baktığınız zaman son derece güzel taş duvarlarla yapılmış. Üzerine güzel ampullerle, apliklamalarla yapılmış. Şimdi sözü fazla uzatmadan evin içerisine doğru girmeye çalışıyoruz. Çelik kapımızdan içeri girdiğimizde değerli dostlar çok güzel bir alana sahip koridor alanımız var. Çelik kapımızı kapattığımızda güzel bir vestiyer alanımız var. Gördüğünüz üzere elbise asma yeri, ayakkabılık yeri, sağda solda raflarla donatılmış. Tabi burada da bir kılık kıyafet düzeltme alanımız mevcut. Aynası, boy aynası konulmuş. Tabi hemen giriş kısmında bir klozet alanımız var. Hilton dolabımız var. Gayet güzel, gayet şık bir şekilde yapılmış. Aynı zamanda çift açılımlı vasıtas penceremiz de mevcut değerli arkadaşlar. Koridorumuzdan devam ediyoruz. Devam ediyoruz, gidiyoruz değerli dostlar. Hemen burada Ayrı mutfak demiştim. Mutfak çok önemli. Tamamen bağımsız bir mutfağa sahip değerli arkadaşlar. Çok geniş. Buradan da sürme kapısını vermiş havuz alanına çıkacaksınız. Yani burada yemeğinizi falan kahvaltınızı hazırlayıp havuz başında çok detaylı bir şekilde kahvaltınızı yapabilirsiniz. Aynı zamanda mutfak kısmında evyeden baktığınız zaman çocuk oyun parkını seyredebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere son derece kullanışlı, lüks bir şekilde yapılmış bir mutfak. Çamaşır, bulaşık makinesi alanımız burada. Mutfak tezgahımızı Çinson malzemeden yapılmış. Granit evye beyaz renkte seçilmiş. Tabii evyesi falan gayet güzel. Penceresi de iyi bir şekilde kullanılmış. Set üstü ocağımız, davlumbaz yerimiz, fırın, mikrodalga ve buzdolabı alanımız mevcuttur. Vallahi ben de yani mutfaklara baktığımda en geniş mutfak burayı gördüm. Özellikle hanımlar mutfak kısmını daha çok merak ediyorlar. Burada da bir şey daha söylemek istiyorum. Kalorifer tesisatları komple döşenmiş, çıkışları dışarıya verilmiş. Yani ileride doğalgaz geldiğinizde hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadan hemen peteklerinizi bağlayıp ısıtma sistemini yapabilirsiniz. Tabii buradan koridor alanı son derece geniş ve ferahtır. Merdiven altında çamaşır makinesi yerini yerleştirilmiş. İstenilirse buraya bir dolapla kabinde yapılabilir. Gayet geniş, gayet kullanışlı. Tabii salona geçmeyeceğim. Alt katta, giriş katında bir ebeveyn yatak odamız mevcuttur değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 120-60 granit malzeme kullanılmış. Siyah renk düşünülmüş. Hemen yatak başlarının üzerinde de iki tane aplik lamba yerleştirilmiş vavye şeklinde. Tabi gizli led ışıklar, orta yerde spotlar verilmiş. Televizyon ünitesi buraya yerleştirilmiş. Ebeveyn banyolu demiştim ki odanın kapısını kapattığında ebeveyn banyomuz burada. Tabi son derece modern, güzel bir şekilde fayansları döşenmiş. Duşakabini şu anda iki kolumu açtığımda çok rahat bir şekilde manevra yapabiliyorum. Şeffaf temper camdan yapılmış değerli arkadaşlar. İçinde siyah karolaj yaptırılmış. Tabi vitrifiye malzemesi de son derece güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Yine çift açılımlı vasat şeklinde penceremiz mevcuttur. Klozet alanı burada, Hilton dolabı, üzerindeki seramik evye. Tabi aynanın arkasında da etajer yerlerimiz mevcuttur. Şöyle açtığımızda etajer yerlerimiz mevcut. Tabi birinci katı tanıtmaya devam ediyoruz. Şimdi salon kısmına gidiyoruz. Salon kısmına girdiğimizde çift açılımlı güzel bir kapı mevcut. Değerli arkadaşlar, burada da yine 120-60 granit malzeme kullanmış. Tabi demin ben bahçede anlatırken normalde 5+1'dir. Buradaki odayı tamam yapmamış, galeri şeklinde yapmış. Şöyle baktığınızda kapısını da üst kattan verilmiş değerli arkadaşlar. İstenilirse bu müşterinin tercihine kalmış. Galeri bana göre daha iyi olur ama istenilirse üstünde kapatıp burayı da yatak odası yapabilirsiniz. Tabii aynı zamanda 2000 santigrat dereceye dayanıklı bir turbo kazanımız mevcut şöminede. Üflemesini de burada yapma şeyiyle beraber. Salonun içinde 3 tane sürme kapı var değerli arkadaşlar. 3 tane.
İkisi havuza, birisi de varanda alanına çıkmak üzere gayet güzel, şık. Dediğim gibi eksikleri vardır. Eksikleri en kısa zamanda bitecek. Yani normal süreç bir ay. Ama ben bu evi sevdim, almak istiyorum, hemen tapu alıp içine taşınmak istiyorum derseniz size bir ay içerisinde çok rahat, 10 gün içerisinde çok rahat bir şekilde teslim edebiliyoruz. Televizyon ünitemiz burada. Klima tesisatlarımız zaten duvarın içerisinde yerleştirilmiş. Kablolarla falan sonra oynama yapılmayacak. Alt katı, bahçeyi, her tarafı tanıttıktan sonra birinci kata çıkıyoruz. Zaten villamız iki katlı değerli arkadaşlar. Yukarıya çıkarken mermerlerimiz gayet siyah beyaz renkten düşünülmüş. Tabi cam korkuluk, aksesit gri alüminyum korkuluklarla beraber böyle güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Merdiven aydınlatması için de boydan boya pencereler konulmuş, aplik lambalar yerleştirilmiş. Merdiven boşluğunda komple sedef boyayla boyanmış. Yani en ufak bir leke aldığında ıslak bezle sildiğinizde boya deforme olmadan harika bir şekilde temizleyebilirsiniz. Birinci kata çıktığımızda son derece güzel bir holumuz var değerli dostlar. Hemen ilk odamıza giriyoruz. İlk odamızda gayet geniş, ferah, güzel bir şekilde dizayn edilmiş değerli dostlar. Aynı zamanda bir giyinme odamız da mevcuttur. Yani şöyle baktığımızda oda hakikaten çok büyük. Sinan kardeşimden ricam, balkona da çıkışı var. Hemen kapıyı açmadan, hava biraz soğuk, poyraz var. Değerli arkadaşlar, üşümesin Sinan kardeşim. Geniş bir balkona da sahip. Yatak başları bu şekilde düşünülmüş. Televizyon ünitesi karşıya konulmuş. Tabii burada bir geniş bir alanımız var. Burayı giyinme odası ve ebeveyn banyosu olarak düşünülmüş. Ebeveyn banyosunu Sinan kardeşim hemen göstersin. Yatak odasının içerisinde. Tabii buralara yani şu anda içinde bulunduğum alan, buralarda dolaplar gelecek, giyinme odası olarak düşünebilirsiniz değerli arkadaşlar. Gayet güzel, geniş, ferah. İlk odamız bu şekilde değerli arkadaşlar. Hemen buradan ikinci odamıza geçiyoruz. Yani altta da bir odamız vardı. İkinci oda, şimdi üçüncü odaya geçiyoruz. Üçüncü odamız gayet güzel, geniş, ferah bir şekilde tasarlanmış. Yatak başları bu şekilde. Gardırop karşıya düşünülür. Burada da balkona çıkışımız var. Tabi vabya şeklinde gene düşünülmüş aplik lambalar yatak başlarının üzerinde, klima tesisatları duvarların içerisinde yerleştirilmiş. İç kapıları gerçekten çok beğendim. Harika bir şekilde dizayn edilmiş. Tabi elektrik yok. Hemen burada bir genel banyomuz var. Onu da söylemeden, göstermeden geçmek istemiyorum değerli arkadaşlar. 1 metreye 1 metre bir duşakabinimiz var. Vitrifiye malzememiz var. Çift açılımlı penceremiz var. Hemen burada da çok amaçlı, çok kullanışlı bir dolap mevcuttur. Altına da çamaşır makinesi yerine dizayn edilmiş. Klozet alanımız burada. Hilton dolabımız, aynamız, üzerindeki seramik evyemiz mevcuttur değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz tanıtmaya. Tabi Üçüncü odamızı tanıttık. Altta salonun kısmında galeri odası dedi, yani galeri şeklinde dizayn edilmiş kapımız burası. İsterseniz burayı 5+1'e çevirebilirsiniz ama arkadaşımız burayı galeri şeklinde düşünmüş. Gayet de güzel düşünmüş. Hemen dördüncü odanın içerisine giriyoruz. Çocuk odası değerli arkadaşlar. Odamız bu şekilde laminat parkesi, Çamsan'ın laminat parkesi, süpürgelikleri, lake malzemeler düşünülmüş. Gene avyen şeklinde çift taraflı aplik lambalar düşünülmüş. Buradan da balkona çıkışımız mevcuttur değerli arkadaşlar. Evet, balkona çıktığımızda bahçe alanı bu şekilde görebiliyorsunuz. Son derece geniş, ferah bir bahçe. Değerli dostlar, Miraç Emlak olarak çalışmaya devam ediyoruz. Burada şu anda hali hazırda değerli arkadaşlar. Ben şimdi daha açık, daha geniş bir alana çıkayım ki videomuzu bağlayalım. <clears throat> Aydın, Didim, Akyeniköy Mahallesi, Yeşiltepe bölgesindeyiz değerli arkadaşlar. Yeşiltepe bölgesindeyiz. Burada şu anda bitmek üzerinde olan 730 metrekare arsa içerisinde 4+1 ayrı mutfak bir villa sunumu için geldim ve sunumumu yaptım. Yüklenici firma burada 3 adet yapıyor değerli arkadaşlar. Şu anda üçü de aynı durumda. Ben en güzelini, yani önü park olan, doğayla iç içe olan güzel bir villa sunumu için geldim değerli arkadaşlar. 3 tane 730 metrekare arsa içerisinde üçü de aynı proje, aynı özelliklere sahip olan villalar sunumu için geldim değerli dostlar. Buranın fiyatına gelince değerli arkadaşlar, Aydın, Didim, Akyeniköy Mahallesi, Yeşiltepe bölgesindeyiz. 730 metrekare arsa içerisinde 4+1 ayrı mutfak, özel otoparklı ve özel yüzme havuzlu, geniş bahçeli villa. Villamızın fiyatına gelince, bu güzel villamızın fiyatı 3 milyon 800 bin TL değerli arkadaşlar. 3 milyon 800 bin TL. Miraç Emlak olarak biz her bütçeye uygun villa sunumuna devam etmek zorundayız. Devam da edeceğiz değerli arkadaşlar. Malumunuz biliyorsunuz, bugün ikinci videomu attım. Şu anda üçüncü video ve arkası da gelecek. Ben 3-4 gün ara vermiştim. Ben 1.400'den, 1.800'den ve şu anda 3 milyon 800'e kadar da villa sunumu için geldim. Sunumumuza devam edeceğiz. Değerli dostlar, Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.